Stüdyo Londra'dan herkese tekrar merhaba. Bugün de hem Amerika'dan gelen enflasyon rakamları aynı zamanda Avrupa'dan yükselen sesleri, Avrupa Merkez Bankası, piyasa yapıcı bankalarının nasıl kararlar vereceği, bu faiz karşısında özellikle dolar tarafındaki faiz artışı karşısında Euro tarafında nasıl bir değişim olacak detaylarıyla soracağız, beklentilerini alacağız. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'den. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugünün en önemli verisi açıklandı. Aralık ayı Amerika'nın enflasyon verileri. Yıllık enflasyon beklentilerine de aslında paralel bir şekilde %7'lik Haziran'dan neredeyse 1982 yılından bugüne 40 yıla yakın bir dönem içerisindeki en yüksek seviye. Çekirdek enflasyona da baktığımızda burada %5,5'lik bir rakam var. Nasıl okumak gerekir bu rakamları? Yani evet 40 yılın zirvesi ama bu dönem için normal bir oran mıdır?
Ya %7'lik enflasyon hiçbir dönem için normal değil. Özellikle Amerika özelinde baktığımızda. 40 yılda ilk defa gördüğümüz bir enflasyon oranı biliyorsun.
Evet.
Diğer taraftan da zaten geliyor diyorduk, gelecek diyorduk. Bazen biz piyasaya şöyle bakıyoruz maalesef. Böyle mutlak değerlerle bakmaktan ziyade beklentiler ve yüzdeler üzerinden baktığımız için bazen olayın büyüklüğünü göremiyoruz. Şimdi biz %7 bekliyorduk diyoruz. %7 geldiği için herhangi bir sıkıntı yok gibi algılanıyor herhalde ama %7 çok yüksek bir enflasyon. 40 yılda bir gelen bir enflasyon, aynen senin dediğin gibi. Ve gayet kaygı verici bir durum tabii ki Amerika için. Hatta biz daha önceki programlarımızda da söyledik. Yani bizim birebir görüştüğümüz, orada yaşayan insanlardan, oradaki iş sahiplerinden aldığımız izlenime göre Amerika'daki enflasyon %7'den daha fazla bir şekilde.
Hı hı.
Yani bu içine katılıyordur, katılmıyordur oranlarını ama şurada bakarsan çok güzel bir plato var değil mi?
Hı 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 hı.
%2, 3, 4 oralarda gidiyoruz, geliyoruz. Ne zaman bir kontrolden çıksa kontrole alınıyor.
Hı hı.
Kontrol altına alınıyor. Ama %7 birdenbire çok ciddi bir fırlama baktığımızda ve trend de yukarıya doğru devam ediyor.
Hı hı.
Yani bir azalma eğilimi görmüyoruz.
Hı hı.
Zaten bu böyle olur olmaz ilk önce ciddi bir hani geçici bir enflasyon diye düşündük. Geçici enflasyon merak etmeyin oldu. Sonra işte varlık alımını azaltmaya başladık. Azaltmayı hızlandırmaya başladık.
Hı hı.
Ondan sonra da faiz artıracağız dedik. Şimdi garip bir şekilde piyasa da hani buna garip tepki veriyor tabii ki. Baktığında ne demek bu? Geçen sene 100 dolar olan bir ürünün maliyeti artık ortalama 107 dolar olmuş. Demek ki insanların gelirleri %7'den fazla artmadıkça gitgide insanların alım gücü de düşüyor demektir. Ama bir taraftan da trilyonlarca dolar para var piyasada, değil mi? Ekstra piyasaya sunulan likidite var. Ama bunun kimseye yansımadığını görüyoruz doğru düzgün. Şey olarak baktığında, yaşayan hani orta tabaka, alt tabaka insanlar olarak baktığında daha çok zenginin daha zengin olduğu bir dönemden geçtik açıkçası. Bu da herhangi bir şeye çözüm olur mu? Olmaz tabii. Yani bu gitgide problemlerin artacağı anlamına gelir. Bunun bir an önce düzeltilmesi gerektiği anlamına gelir. Bu da yakında işte fonlama maliyetlerinin artması, yakında herkesin önüne ne gelirse aldığı dönemden biraz daha seçici olarak alım yapacağı döneme geçeceği anlamına gelir. Ve artık piyasadaki koşulların biraz daha sıkılaştırılacağı anlamına gelir. Yani eğer akılları varsa o yönde adım atarlar. Zaten o yönde adım atacaklarına dair bütün açıklamaları yaptılar Amerika tarafı.
Peki Amerika'daki bu artık diyelim ki faiz artışı yüksek ses getirmeye başladı. Hatta netleşti diyebiliriz. Bazı Fed üyeleri Mart ayında faiz artışı olacağını söylüyor. Hatta birçok rapor da bunu destekliyor. Yılda 2 ve 4 aralığında, yani 2 ya da 4 tane bir faiz artışı var. Bunun da ilki Mart ayında gelecek. Hem Fed ne zaman sence faiz arttıracak hem de neden Mart ayı? Yani neden Şubat değil de Mart ayı?
Yani şimdi bu şunun gibi, hani benzetme yapacak olursak piyasaya verilen likidite bir nevi gaza basmak değil mi? Faizleri düşürmek, likite vermek, gaza basmak. Faizi artırmak, frene basmak. Ekonominin ısınması anlamında, enflasyon anlamında. Siz şimdi bir taraftan alım yaparken, yani alımı bitirmemişken bir taraftan da faizi artırırsanız hem gazı hem freni birlikte basıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bir an önce alım programının sona erdirilmesi lazım. Alım programını da hızlandıracağız dediler farkındaysan. Yani gitgide alım programının azalmasını, yani gitgide alım oranı azalacak. Yani gazdan ayağımızı çekiyoruz. Gazdan tamamen çeker çekmez frene basabiliriz. Yoksa zaten böyle çok anlamı olmayan bir aksiyon olmuş olur. Bir taraftan milyarlarca dolarlık bono alacaksınız, ETF alacaksınız. Bir taraftan faizi artıracaksınız. Siz alıyorsunuz zaten, düşük getiriye alan sizsiniz. Diğer taraftan faizi artıran sizsiniz. O zaman bile bile zarar etmek gibi bir durumla karşı karşıya kalır FED. Dolayısıyla bunların beklediği varlık alım programlarının sona erdirilmesi. Ne zaman? Mart'ta mı biter, Şubat'ta mı biter? Şimdi zaten Ocak ayının ortasındayız. Yani Mart'ta olsa kimse şaşırmaz biliyorsun. Bundan 3 ay önce konuşuyor olsak ben deseydim ki hani Mart'ta faiz artırma olacak diye, hani beklediğimizi söylemiştik ilk yarısında hatırlarsan. 2022'nin hani çok beklenen bir durum değildi ama bu enflasyon sinyalleri çok güçlü bir şekilde geliyordu. O zaman şaşırırdık. Şimdi şaşırmayız. Ha, şimdi neye şaşırırız? Şubat olursa şaşırırız. Niye? Demek ki çok hızlı ayağımızı gazdan çektik, frene basmaya başladık demektir. Şimdi enflasyon geçici mi, artıyor mu, azalıyor mu, azalma hızı azalıyor mu falan derken öyle bir noktaya geldik ki Artık azalma hızının azalması, yani yavaş yavaş artması biraz zorlaşmaya başladı. Çünkü enflasyon kendi kendini büyüten bir canavar maalesef.
Evet.
Enflasyon arttıkça artma eğilimi daha fazla oluyor. Siz doğru tedbirleri alsanız da.
Hı hı, hı hı.
Yani ne kadar geç müdahale ederseniz, aynı bir nasıl bir hastalığa, bir enfeksiyona geç müdahale edince aynı müdahaleyi yaptığınız halde aynı tepkiyi almazsınız. Onun için bir an önce müdahale edilmesi gerekiyor. Onu da mümkün olduğunca çabuk yapmaya çalışacaklar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu nasıl dillendirirler? Hani İngilizcesini nasıl yazarlar? Hangi kelimeleri değiştirirler?
Hı hı.
Hani o benim çok iyi olduğum bir alan değil. İnsanlar yazıyor, biri yazıyor, öbürü yorumluyor ama olması gereken net bir şekilde piyasada sıkılaştırma lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu arz tarafından mı geliyor, talep tarafından mı geliyor diye de baktığımızda yani nereden geldiğinin çok ehemmiyeti yok bir noktada enflasyonda.
Hı hı.
Çünkü arz tarafından bir sıkıntı varsa arz sıkıntıları 2 günde çözülmez. Talep tarafından bir sıkıntı varsa talep sıkıntıları da 2 günde çözülmez.
Doğru.
Dolayısıyla dümeni bir an önce çevirmeleri lazım ki yavaş yavaş artık 7, 7,5, 8'lere, 9'lara gitmeden buralarda sabitlenip aşağıya doğru gelmesi lazım. Zaten hani piyasanın aslında tepkisinden biraz çekiniyorlar gibi. Şimdi piyasanın tepkisinden çekinmek de garip bir durum. Çünkü hisse senetlerinin fiyatları bir ülkenin ekonomisinin ne kadar iyi olduğunun en iyi göstergesi değil açıkçası. Çünkü hisse senetleri fiyatları birileri satın alınca yukarıya giden, satınca aşağıya giden şeyler, göstergeler. Yani gidip de hepimiz birdenbire çok alakasız bir şeyi alsak, hani bu Dogecoin diye bir şey vardı, hani köpek sembolü olan bir kripto para biliyorsun.
Hı hı.
Elon Musk bir gün bir tweet attı, fiyatı fırladı yani insanlar bunu alınca yukarıya gider. Amerikan hisse senedi fiyatlarının çok yukarıya gelmiş olması, geçen sene %27 yukarıya gelmiş olması mesela, Amerikan ekonomisinin çok iyi bir durumda olduğunu, ekonominin bu kadar büyüdüğünü göstermez.
Hı hı.
Sadece yatırımcıların tercih olarak hisse senetlerine yöneldiğini gösterir.
Hı hı.
Bu aşağıya gelmesin, çok ciddi satış yemeyelim piyasada, menkul kıymetler piyasasında diye. Eğer faiz artırımını geciktirirlerse, eğer bu varlık alımı programını bitirmeyi geciktirirlerse o zaman bedelini daha yüksek enflasyon ve uzun vadede daha zor çözülen bir enflasyon problemiyle öderler.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet. Peki Euro bölgesindeki bu sanayi üretim rakamlarına da gidelim dilersen. Orada Covid-19 tedbirlerinin aslında biraz daha sıkılaştığı, geçen yılın Kasım ayında da bir önceki aya göre neredeyse %2,3'lük bir artış gösterdi. Avrupa ekonomisi için neler söylemek lazım? 2022 yılında özellikle çok fazla evet umut var. Çünkü pandeminin ve kapanmaların aslında etkisi, yani pandemi evet Covid devam ediyor ama kapanmalarda biraz daha esnek davranan ülkeler ağırlıklı. Bunun başında Avrupa'da geliyor. O yüzden 2022 yılında iyileşme süreci başladı diyebilir miyiz Avrupa için?
Ya aslında tüm dünya için iyileşme süreci başladı. Yani şu an dünyada dominant olan varyant Omikron. Omikron çok ciddi ölümlere sebep olmuyor, çok ciddi yoğun bakıma sebep olmuyor. Dolayısıyla her canlı bir gün Omikron'u tadacak diyebiliriz. Dolayısıyla bir şekilde biz bunu kapacağız, bağışıklık geliştireceğiz vesaire. Tabii ki insanlar hayatını kaybedecek maalesef. Ama dünya olarak, toplum olarak biz bunu biraz kabullenme noktasına geldik gibi duruyor maalesef.
Hı hı.
Maalesef diyorum çünkü aslında çok normal olaylar değil yani yüzlerce, binlerce insanın her gün bir virüsten dolayı hayatını kaybetmesi. Ama hani ekonomiye etkisine bakacak olursak artık ekonomilerin çok virüs, pandemi, kapanma vesaire gibi durumları kaldıracak gücü yok.
Hı hı.
Olursa o zaman gerçekten ciddi bir resesyona doğru gideriz. Onun için de mümkün olduğunca bütün ülkeler tek tek uzak durabildiği kadar kapanmadan uzak durmaya çalışıyorlar. Avrupa yani tabii ki üretimi artıyor. Hani geçen sene bu zamana göre artıştan bahsediyoruz tabii değil mi yüzde olarak? Ama pandemi öncesine göre baktığımızda çok çok yüksek seviyelerde değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Hani her şey eskisinden daha iyi noktada diyebilecek bir durumda değiliz.
Hı.
Dolayısıyla biraz daha tedbirli olarak takip ediyoruz açıklamaları Avrupa tarafında. Çünkü Avrupa maalesef hantal bir kıta. Avrupa'nın aldığı kararlar, yaptığı uygulamalar çok hızlı sonuç veren bir grup değil Avrupa Birliği olarak baktığınızda.
Hı hı. Hı hı.
Yani Avrupa'da tabii ki olumluyuz. Almanya gibi, Fransa gibi, Hollanda gibi çok ciddi ihracat yapan, üretim yapan, teknoloji geliştiren ülkeler var.
Evet, evet.
Ama günün sonunda birlik olarak baktığınızda, kıta olarak baktığınızda hepsi aynı şekilde iyi durumda değil biliyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla Avrupa'da biraz daha temkinli oluruz açıkçası Amerika'ya nazaran.
O zaman hemen Dünya Bankası'nın hazırladığı rapora geçelim. Orada da %5,5 olarak kaydedilen küresel ekonomik büyüme vardı. Belirgin bir yavaşlamayla 2022'de özellikle %4,1, 2023'te ise %3,2'ye gerileyeceği öngörüsü var. Şu an dünya gündeminde omikron varyantından sen de olduğun gibi bahsediyorsun. Bu varyant gölgesinde Dünya Bankası öngörüsünün gerçekleşmesi beklenme ihtimalini arttırır mı? Yoksa tam tersi senin farklı bir değerlendirmen var mı bu büyüme rakamları ile ilgili?
Şimdi büyüme rakamlarına olaylar geliştikçe gördüğünüz üzere hani tutarlı bir şekilde aşağıya doğru revize ediyoruz. Demek ki bizim beklentilerimiz çok iyimsermiş Dünya Bankası'nın daha önceki beklentilerine baktığımızda. Şimdi biraz önce belirttiğim gibi yani Omikron bizim tahmin ettiğimiz kadar büyük bir sıkıntı çıkartmadı. Ha, bu şu demek mi? Omikron hiçbir sıkıntı çıkartmayacak mı demek bize? Değil tabii ki. Yani Omikron hala sıkıntı, hala insanlar hasta oluyor. İnsanlar ölmüyor, yoğun bakıma girmiyor ama hasta oluyor. Yani buradaki mesela şu an hastanelerdeki en büyük sıkıntı çalışanların hasta olup hastaneye gelememesi üzerine.
Daha önce kapasite sıkıntısı vardı. Şimdi çalışan sıkıntısı ortaya çıkmaya başladı. Aynı şey üretim yapan bütün firmalar için geçerli küresel ölçekte. Yani ülkelerden farksız, ülkeleri hani çok ayırmaya gerek kalmadan tüm dünyada üretim tarafında ciddi bir sıkıntı var. Dolayısıyla bu aşağıya revizeler önümüzdeki dönemde devam edebilir. Yani ölmedik, ayaktayız ama çok çok da iyi durumda değiliz. Çünkü çok şükür hani Omikron o kadar öldürücü bir varyant değil. Ama Omikron şurada 1-2 aylık bir virüs değil mi? Tüm dünyayı kastı kavurdu birdenbire. Tüm dünyadaki en baskın varyant Omikron oldu. Şimdi Omikron da gidip bir iki mutasyon geçirse, evrimleşse, ondan sonra daha kötü bir şeyle karşı karşıya kalırsak biz bunun hiçbirini şu an hesaba katmıyoruz. Yine pembe gözlüklerimizi taktık, her şey yoluna girecek diye düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzde bizi neyin beklediğini tam bilmiyoruz. Onun için bunların hepsi bence iyimser senaryolar diye düşünüyorum.
O zaman tekrar yine Avrupa Merkez Bankası'na gidelim. ECB Başkanı Sayın Lagarde'ın Euro bölgesi vatandaşlarının bu özellikle Avrupa'nın en büyük korkusudur değil mi enflasyon rakamları? Bu artan fiyatlardan endişe duyduklarını ve bu endişeyi de aslında anladıklarını belirtmişti. Ne kadarı anlaşılır zaten bilinmez. Çünkü alım gücü, şimdi yansıyan rakamlar var, bir de hissedilen rakamlar var. O yüzden hani alım gücünün düştüğü bir noktada gerçekten toplumun huzuru ve dengesi bozuluyor. Sence Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyonda istikrar sağlayacağına güvenilmesini istedi ama söz konusu gerçekten bu güveni hızlıca sağlanabilir mi? ECB'nin bu 2022'deki enflasyonla ilgili adımlarında neler olacak? Çünkü orada bir eksi faiz süreci de var ve bu eksi faiz aslında dolar, euro dolar paritesinde de negatif seyrini devam ettiriyor euro bölgesinin. Yoksa bu taraftan yoksa bir güç mü almak söz konusu olacak?
Ya şöyle düşünmek lazım Özlem, baktığında yani aynesi iştir kişinin hani lafa bakılmaz diye. Şimdi Avrupa Birliği ne zaman enflasyonda çok başarılı olmuş ki şimdi enflasyonda başarılı olacak? Avrupa Birliği kaç senedir enflasyonu yükseltmeye çalışıyor değil mi? Enflasyon yükseldi mi?
Evet.
Yok. Deflasyona girdi. Faizini indirdi, negatife çekti, işte likite sağladı.
Hı hı.
Becerdi mi? Beceremedi. Şimdi o zaman onu beceremediğinizde bu zaman bunu nasıl becereceksiniz? Bunu da nasıl becereceğini şöyle anlatıyor. Diyor ki merak etmeyin diyor. Bunlar geçici diyor. Bana güvenin diyor. Banko garanti diyor. Bu enflasyon sıkıntı olmayacak ileride diyor. Peki bu söylemin ötesinde herhangi bir aksiyon var mı? Yok.
Evet.
Faizleri ne yapacaksın? İşte buralarda tutuyoruz. Eksi belki sıfıra çekeriz. Yani ne mutlu bize değil mi? Yani faiz artırmadan enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz. Aferin bize. Diğer taraftan bu alım programları ile ilgili, desteklerle ilgili bir şey var mı? Merak etmeyin devam edeceğiz diyorlar. Şimdi ne yapacağız? Yani faiz indirme duasına mı, enflasyonu indirme duasına mı çıkacağız? Yani nasıl bir aksiyon alacağız da enflasyon düşecek orada?
Öyle bir dünya yok.
Hı hı.
İşte ben ECB başkanıyım, işte benim dediklerim çok önemli falan, beni ciddiye alın. Tamam alalım da herhangi bir yol planı çizmeden, yol haritası çizmeden ulaşacağımız hedefe nasıl ulaşacağımız konusunda hem diyeceksiniz ki siz paranızı, euronuzu bankaya koyarsınız, üzerine para verirsiniz. Hem fiyat artışları devam ediyor hem de fonlamalar çok düşük diyeceksiniz. Yani fonlama fiyatlarının çok düşük olması ne demek?
Hı hı.
Herkes gidip yine ev almaya devam edecek değil mi? Paralarını alıp borsaya yatırmaya devam edecek.
Hı hı.
Çünkü faiz oranı çok düşük. Böyle devam ediyorsunuz. Peki bu ortamda bu fiyatlar yükselirken bu parayı bu %0'la yüzde eksiyle fonlamayı şu ekranda gördüğümüz insanlar mı alıyor? Hayır. Bu insanlar gitgide enflasyonun altında ezilecekler değil mi? Gitgide alım güçleri düşecek. Diğer kurumlar, işte bankalar, fonlar bu fonlamadan faydalanacaklar. Ondan sonra enflasyon düşecek yani. Maalesef öyle bir dünya yok. Olsaydı keşke hani oyun gibi gidip bir iki şey değiştirseydiniz de, yani oyunlarda bile olmaz hani. Biraz ciddi simülasyonu yapıyorlarsa oyunda bile enflasyonu faizi düşük tutarak düşüremezsiniz maalesef.
Doğru, kesinlikle. Peki IMF Başkanı'na gidelim. Orada da Sayın Georgieva'nın gelişmekte olan ülkelerle ilgili ve gelişmiş ülkeler arasındaki bu tehlikeli ayrışmanın derinleşmesinden bahsediliyordu. Evet, birçok konu var. Gelişmekte olan ülkeleri gerçekten hemen şimdiden tedbir alması gereken ya da gelişmiş ülkelerdeki bu durgunluk, bu enflasyon tarafındaki aşırılık ve faiz oranları. Yani birçok konuda artık gerçekten böyle majör değişimler, ayrışmalar var. Bu ayrışma ne gibi sorunları sence doğurabilir önümüzdeki süreçte?
Ya önümüzdeki süreçte şimdi bazı ülkeler çok acı çekiyorsa, sıkıntısı varsa orada toplumsal sıkıntılar çıkar, jeopolitik sıkıntılar çıkar, yönetimsel hükümet seviyesinde sıkıntılar çıkar.
Hı hı. Hı hı.
En son örneğini Kazakistan'da gördük galiba değil mi?
Evet, evet, evet.
Orada da Rusya müdahale etti vesaire. Şimdi olay çok basit bir %50 gaza zam gibi duruyor, enerji fiyatlarına zam gibi duruyor.
Hı hı.
Demek ki hani bıçak kemiğe ne kadar dayandıysa çoluğu çocuğu, işte kadını, yaşlısı, genci hepsi sokağa fırladılar. Yani ne oluyor, biz burada açlıkla karşı karşıyayız, çok zor durumdayız diye.
Hı hı.
Şimdi tabii ki bunun arkasında 100.000 tane şey arayabiliriz, sebep arayabiliriz. 20 tane komplo teorisi koyabiliriz arkasına. İşte Rusya işgal edecekti, o böyle yapacaktı, şöyle yapacaktı. Ama günün sonunda elimizdeki verilere baktığımızda gerçekten çok ciddi sıkıntı çeken bir şey var, ülke var değil mi? Gelişmekte olan ülke. Varlığı olmasına rağmen, ülkenin kaynakları olmasına rağmen halk sıkıntı çekiyor ekonomik olarak.
Hı hı.
Diğer taraftan bir de üzerine daha fazla harcama kalemi çıkıyor her anlamda baktığınızda. Yani alım gücü düşüyor gitgide. Ondan sonra uluslararası konjonktür değişmeye başlıyor.
Hı hı.
<clears throat> Bu Arjantin için de olur, Güney Afrika için de olur, Brezilya için de olur. Ondan sonra çok ciddi sıkıntılar çıkmaya başlar. Genelde böyle sıkıntılar çıkınca da insanlar suçu kendinde aramak istemez genelde. Hani başka bir yere havale etmek isterler. Yani benden dolayı değil de ondan dolayı, bizden dolayı değil de diğerlerinden dolayı diye. Bunlar da kendi işlerinde kafalarında kurmaya başlarlar. İşte Amerika mı bana el attı, işte İngiltere mi bunu yaptı, Fransa mı şunu yaptı diye. Halbuki bu içinden geçtiğimiz süreçte herkes aynı şeyin içinden geçiyor. Aralarındaki fark şu, bir kısmının mesela araştırma geliştirmeye yatırımı var, değil mi? Gidip Amerika'sı, İngiltere'si, Almanya'sı bunlar aşı üretebiliyorlar. Niye aşı üretebiliyorlar? Sıkıntı ortaya çıkar çıkmaz ben bunu nasıl çözerim diye üzerinde çalışmaya başlıyorlar. Diğer taraftan öbürlerine bakıyorsunuz, ya bana niye vermediniz aşıyı diye sırada bekliyorlar, değil mi? Bir çözüm üretmekten ziyade. Dolayısıyla bu hep böyle devam edecek. Aynı sorunlarla bütün dünya karşılaşacak. Ama sorunlar arttıkça maalesef zayıf olanların etkilenme oranı daha fazla. Aynı ülke içinde de bu böyle. Yani dünya geneline baktığınızda zengin ülkeyle fakir ülke nasıl farklı etkileniyorsa değişik krizlerden, aynı ülke içine baktığınızda zengin insanlarla fakir insanlar nasıl farklı etkileniyorsa aynı sonuçları doğurur. Ama bu sonuçları tabii ki biraz daha ileriye götürürseniz, tarihte 100.000 tane örneği var bunun. Ne bileyim bir Fransa'da yaşananlar var değil mi? Kraliyet ailesinin başına gelenler. Rusya'da yaşananlar var. Ne bileyim Afrika'da, işte Orta Doğu'da yaşananlar var. Yani ekonomik krizin olduğu her yerde çok ciddi sıkıntı çıkıyor maalesef. Bu da sonunu çok tahmin edemeyeceğimiz, öngöremeyeceğimiz değişikliklere yol açabilir. Dolayısıyla bir an önce herkesin aklını başına toplayıp küresel enflasyonla mücadele etmesi lazım. Kaldı ki zaten piyasayı takip edenler, piyasaları takip edenler küresel olarak faizlerin mesela artırılmaya başladığını görüyorlardır. Bütün ülkeler yavaş yavaş %25, %0,5, %1 faizlerini artırmaya başladılar. Çünkü kimse küresel enflasyon istemiyor bu arada. Küresel enflasyon daha kötü bir şey. Çünkü bu sefer bütün dünya enflasyon bekliyor. Bütün dünya enflasyon beklerse bunun önünde hiçbir şey duramaz maalesef. Yani en azından şu ülke güvenli, bu ülke güvenli diye de gidip yatırım yapamazsınız. Çok önüne de geçemezsiniz, durduramazsınız da. Gerçek enflasyonun ne olduğu bile belli olmaz. Yani siz onu ölçersiniz, siz ölçene kadar gidip enflasyon değişir. O noktalara kadar gelirsiniz. Dolayısıyla bu aradaki farkların giderilmesi için her ülkenin maalesef biraz kendini düşünerek, değil mi? Yani günün sonunda en çok etkilenecek ülke kendisi. Kendi içindeki sorunları bir çözmesi lazım. Maalesef genel olarak baktığınızda gelişmekte olan ülkelerde biraz bilime, ilme yatırım azdır. Biraz fazla politizedir. Mesela Amerika'da biz bunu görünce çok şaşırıyoruz son dönemde. Çok ciddi ayrım, politik olarak çok ciddi ayrım görünce. Çünkü mesela İngiltere'de biri İşçi Partisi'ni destekliyor, biri işte Muhafazakar Parti'yi destekliyor, öbürü destekliyor diye kimseyi çok ciddi tartışırken, birbiriyle konuşmazken göremezsiniz. Amerika'da sadece bunu gözlemledik son dönemde gelişmiş ülkeler arasında. Ama gelişmekte olan ülkelerin hepsinde bu vardır. Yani sadece biri iyidir, öbürü kötüdür herkesin gözünde. Mesela bunların üzerinden gelmesi lazım. Çünkü toplum olarak neticede aynı gemide gidiyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hı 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 hı.
Bir şekilde o gemiyi beraber kurtarmanız lazım.
Evet, evet.
Yani gemi buradan su alıyor. Siz de kendi aranızda senin suçun bu, benim suçum bu.
Evet.
Yani ne önemi var kimin <laughs> suçunun olduğu? İkisi birlikte gidiyor aynı gemi içinde maalesef.
Doğru. Doğru. Muhammed Demir, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum yorum ve katkılarınız için. Sağ olun, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'i uğurlayıp Stüdyo Londra'yı burada noktalıyoruz. Yarın saatler 16.30'u gösterdiğinde ise gün sonunda tekrar sizlerle olacağım.